Herkese selamlar. C eğitim setimizin 21. dersiyle birlikteyiz. Bu derste yine sizlerle birlikte condition, koşullar konusuna devam edeceğiz. Bu konunun iyice anlaşılması gerekiyor. Şimdi ben diyorum ki girilen bir sayının karekökünün bir tam sayı olup olmadığını bulan bir program yazalım. Yani şimdi kök 9 3'e tekabül ediyor. Evet, doğru. Bunu bulmak basit ama ya kök 8 olursa bunun tam sayı olmadığını bize söylemesini istiyorum. Şöyle kalemi alayım elime. Şöyle 4 piksel. Şimdi bakın. Kök 9 3'e eşittir. Doğru. Bu bir tam sayıdır. Ben diyorum ki ben girdi olarak kök 9 girdiğimde bunun bir tam sayı olduğunu, kök 8 girdiğimde ise bunun bir tam sayı olmadığını söylesin. İşte 2 virgül her neyse bu bir tam sayı değil. Tam sayı olmadığı için kök 8'in tam sayı olmadığını söylesin. Yani programımın yapmasını istediğim şey bu. Bir sayının karekökünü girince onun tam sayı olup olmadığını bana söylesin istiyorum. Şimdi biz printf çıktı function'ıydı. Bunu bizim için şuradaki kütüphane dosyaları veriyordu. Aynı kütüphane dosyaları için sqrt dediğimiz bir function var. Bizim için otomatik oluşturmuşlar. Mesela şöyle göstereyim size. Printf şurada %f diyelim. Çünkü ondalıklı bir sayı çıkabilir. Diyelim ki sqrt, yani karekökünü almak için İngilizce aslında square, şöyle göstereyim. Square root'tan gelir. Karekök demek İngilizce'de. Bunu kısaltmışlar. İşte şunun ilk iki harfini, şurada R'yi, şurada T'yi almışlar. Sqrt adında bir function oluşturmuşlar. Bu function bizim için karekök alma işlemini yapıyor. Biz gelelim, bakın şuraya 9 diyeceğim. Örnek veriyorum. Çalıştıralım. Bakın 3 olarak buldu. Karekökünü buldu. Hatta şöyle backslash n iki tane bırakalım ki daha net gözüksün. Şuraya 8 dediğimde ne elde edeceğim bir bakayım. 2,82. Bu şekilde bir karekök alma işlemini sqrt ile yapabiliyoruz. Güzel. O halde şöyle yapalım. Hemen kullanıcıdan bir sayı alalım ve diyelim ki integer ile bir tam sayı değeri gir. Ve bu tam sayı değerini de bir sonuç olarak bir variable'a atayım. Ben de şöyle bir isim vereyim. Bakın square root adında bir variable adı oluşturacağım. Direkt karekök demek İngilizce'de. Geleceğim ve kullanıcıdan bir pozitif sayı girmesini isteyeceğim. Kullanıcıdan pozitif bir sayı girmesini istedim ama belki kullanıcı pozitif sayı girmeyecektir. Bu hiç hoşuma gitmez benim. O halde ne yapacağız? Diyeceğiz ki girilen bu sayı eğer sıfırdan küçükse kullanıcıya bir uyarı verelim. Diyelim ki yapma böyle diyelim. Biz senden özellikle pozitif sayı girmeni istemiştik. Niçin böyle gıcık davranışlarda bulunuyorsun diyelim. Kişiye uyarı verdik. Dedik ki lütfen böyle yapma dedik. Eğer sıfırdan küçükse. Else diyelim. Değilse demek pozitif sayı girmiş demektir. Pozitif sayı girdiyse else bloğu çalışacak ve geliyorum diyorum ki sqrt function'ına tabi tut. Neyin? Number'ı. Yani kişinin girdiği değeri al. Bunu karekökünü alan function'a gönder. Oradan karekök sonucunu alıp şuradaki square root adındaki variable'ın içerisine at. Siz burada geçen derste dediğim gibi siz buradaki variable adlarını istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben böyle uygun görüyorum.
If diyorum, bir koşul yazacağım. Diyeceğim ki burada bir işlem daha var. Ne diyorum? Diyorum ki şimdi bunun bir tam sayı olup olmadığını anlamam gerekiyor. Nasıl anlarım? Şimdi diyelim ki sqrt'ı ben 8 girdim. Kullanıcı 8 girdi. Karekökünü neyi verecek? 2,82 gibi bir şey verecek. Doğru mu? O halde ben şunu yapabilir miyim? Bakın, 2,82'nin karesini alırsam, yani iki tane 2,82'yi çarparsam ve bu da 8'e eşit olursa demek ki tam sayıdır. Eşit olmazsa demek tam sayı değildir, değil mi? 8, bakın 2,82 karekökü 2,82 ya, bu ikisini çarparsanız 8 elde edemezsiniz. O halde tam sayı olmadığını bulmuş olurum. Aksi halde 9 için düşünün. Bakın 9'un karekökü 3'tür. 3'ün karesini alırsam yine 9'a eşitlerim. O halde bunun bir tam sayı olduğunu bulurum. Doğru mu? Bu tür durumlarda algoritma kurarken şurada dediğim gibi somut işlemleri yazın. Somut rakamlar, somut işlemler üzerinden gidin ve böylelikle algoritmanızı kurun. Ve diyorum ki madem öyle, o zaman algoritmamı kurdum. Diyorum ki benim bu elde ettiğim square root adındaki variable'ı çarparsam, yani karesini alırsam ve bu karede benim number sayıma eşitse demek ki bu bir tam sayı. Doğru mu? O zaman gelip printf ile bunun bir tam sayı olduğunu belirtmek zorundayım. Geldik. İlk koşulumuz neydi? Sayının pozitif olma koşuluydu. Onu yazdık. Eğer küçükse şöyle bir ekrana mesaj ver dedik. Değilse eğer else bloğu çalışacaksa demek pozitif sayı girildi. Şimdi pozitif sayı için square, ilk önce sayının karekökünü alıp square root adındaki variable'ın içerisine attım. Sonra yine koşullarımı yazıyorum. Diyorum ki square root, bu elde ettiğim sonucun karesi, kare olayı için iki kez çarpıyoruz. Karesi eşitse number'a demek ki gerçekten bu bir tam sayı. Çünkü karekökünü aldım. Bir tam sayı oluştu. Örnek verelim. Mesela bakın 16 için. Şimdi 16'nın karekökü nedir? 4'tür. Ben 4 çarpı 4, yani 4'ün karesini de alırsam 16'ya, yani klavyeden girdiğim sayıya eşit olacak. Girdi olarak scanf ile bir sayı girdim ya. O halde bunun bir tam sayı olduğunu anlamış olacağım. Doğru mu? Yani karekökünün bir tam sayı olduğunu anlamış olacağım. Tabii kök 16 değil de örneğin dediğim gibi kök 8 girersem 2,82 gibi bir şey olacak. Bunun karesi de kök 8'e eşit olmayacak. Bunun karesi de 8'e eşit olmayacak. 8'e eşit olmadığı için ben bunun aslında tam sayı olmadığını hemen anlayacağım. Demek ki virgüllü bir işlem, ondalıklı bir işlem olduğunu anlamış olacağım. Kontrol edelim. İlk önce eksi 45 gireyim. Bakın please don't do this dedi. Yani bunu yapma dedi. Akıllı ol dedi. Hemen geliyorum. Pozitif bir sayı istemişim. O halde pozitif sayımı gireyim. 9 gireceğim. Bakın diyor ki square root of 9 is an integer. Yani bunun 9'un karekökünün bir tam sayı olduğunu bize belirtiyor. Bu tam sayıyı da şöyle alabiliriz. Hemen bir printf daha oluşturayım. Geliyorum, diyorum ki işte girdiğimiz şu sayının karekökü şudur diye belirtelim. 9'un karekökünü Bize versin. Bak, 9'un karekökünün 3 olduğunu bize verdi. Square root of 3. Tamam, hemen 8'i göstereyim ben size. Bakın, 8 girdim. It is not. 8'in bir tam sayı olmadığını söyledi. Else bloğu çalıştı. Çünkü 8'in karekökünü alıp burada elde ettiğimiz sayı 2,82 gibi düşünün. 2,82'nin karesini aldığımda yine 8'e eşit olmuyor. O halde onun tam sayı olmadığını anlamış oluyoruz. Mesela 15 girelim. Bakın, not, it is not. Yine olumsuz sonuç döndü. 25 girdiğimizde 25, bakın karekökü bir tam sayı olduğunu hemen buldu. Karekökü 5'tir. 5'in karesi de 25'e eşit olduğu için bunun bir tam sayı olduğunu şuradaki algoritmamızla anlamış oldu. Veya istediğiniz sayıyı girin. Örneğin 49. 7'nin karesidir. Yani karekökü 7 olduğu için bu bir tam sayıya eşittir. Bakın. Yine düzgün çalıştı. Veya 54 girelim. Bakın, it is not. Yine olumsuz bir sonuç döndü. Dedi ki böyle olmaz dedi. Bunun karekökünün bir tam sayı olmadığı açık dedi. Evet, girilen bir sayının karekökünün tam sayı olup olmadığını, pozitif girilmemişse pozitif girilmediği için bir uyarı vermesinin nasıl if else'lerle gerçekleştiğini gördünüz. Bu derslik bu kadar yeter olsun. Önümüzdeki ders if else'lerle ilgili yine örneklerle devam edeceğiz.